Evinize ya da iş yerinize kurdurabileceğiniz bir duvar şarj ünitesi olan Wallbox sayesinde elektrikli otomobilinizi dilediğiniz zaman şarj edebilirsiniz. Mini Electric modelinin Wallbox'a şarjı yaklaşık üç buçuk saat içerisinde tamamlanmaktadır. Wallbox kurulumu Borusan Otomotiv'in önerdiği teknik destek sağlayıcıları tarafından yapılmaktadır. Bu süreçte destek almak isterseniz otomobilinizi teslim aldığınız MINI yetkili satıcısıyla iletişime geçebilirsiniz. Wallbox kurulumu tamamlandığında otomobilinizi şarj etmek için tek yapmanız gereken Wallbox üzerindeki kabloyu otomobilin standart şarj girişine bağlamak olacak. Devamında şarj durumunu Wallbox üzerindeki L E D aydınlatmalardan ya da otomobilin gösterge panelinden takip edebilirsiniz. Şarjı sona erdirmek ve şarj kablosunu geri almak için otomobil anahtarındaki kilit açma tuşunu kullanmanız yeterli.